Soner Yalçın, Covid on dokuz öldürmüyor. Koronavirüsü Covid on dokuz tek başına ölüm sebebi değil. Ölüm birbiriyle bağlantılı nedenler zinciriyle gerçekleşiyor. O halde dünya çapında koronavirüsle ilgili ölüm istatistikleri hata içeriyor mu? İnsanların diğer faktörlerden bağımsız ölümlerinin sebebi salt Covid on dokuz olur mu? Hayır. Covid on dokuzun gerçekte kaç ölüme neden olduğunu belirtmek için en azından geçmişe dönük tıbbi kayıt analizlerinin yapılıp yapılmadığını bilmek gerekir. Buna dair resmi bilgi yok. Yani ısrarla Covid on dokuz bulunan ama kalp krizinden ölen kişi koronavirüsünden öldü diye açıklanıyor. Mesela bağışıklık sistemi çökmüş, çökertilmiş kronik hastaların ölümleri enfeksiyon salgın kaybı olarak gösteriliyor. İtalya'dan örnek vereyim. Covid on dokuz ölümleri İtalya'nın zengin kuzeyinde canlar aldı. Bunda bu bölgede son yıllarda artan hava kirliliğinin etkisi yok mu? Çok var. Ki bu durumun her yıl farklı virüs kaynaklı ortalama sekiz ila on bin arası ölüme neden olduğu biliniyor. Ben İtalya diyeyim, sen İstanbul anla. Sadece hava kirliliği değil, endüstriyel beslenmeden ilaç yan etkilerine kadar onlarca sebep vücudu zayıf bırakıyor. Ve aslında Covid on dokuz bizlere ayna tutuyor. Bedenler nasıl savunmasız bırakıldı ve aslında bıraktırıldı. Hangi tansiyon? Niyetim virüsün tehlikelerini küçümsemek değil ama koronavirüs ailesi uzun süredir dünyada dolaşıyor ve çoğunuz farkında olmadan iyileşiyorsunuz. altmış altı yaşındaki Fatih Terim evinde hastalığı atlatırken ne olur ne olmaz diye hastaneye gitti, karantinada kaldı ve sağlığına kavuştu. Hemen hemen aynı yaştaki Profesör Cemil Taşçıoğlu ise hayatını kaybetti. İkisi arasındaki fark ne? Ne diyor Sağlık Bakanı Fahrettin Koca? Tansiyon hastalarında ölüm oranı yüksek. Bu cümleye sorularla katkı sunayım. Tansiyon hastaları mı? Tansiyon ilacı kullananlar mı? Bugün tansiyon ilaçları üzerinde araştırmalar yapılan ve sonuçları hala tartışılan sağlık sorunu. Tansiyon ilacının yan etkileri ne? Bedeni nasıl tahrip ediyor? Üzerinde çok durmamız gereken sorunları bize hiç konuşturmuyorlar. Bakan Koca'ya sormak lazım. Hangi tansiyon hastalığı? Çünkü neyin sıkıntılı tansiyon olduğu tanımı sürekli değiştiriliyor. Her geçen yıl yüksek tanımı daha küçük sayılara indirildi. Bu sebeple yeni hastalık kategorisi bile ortaya çıkarıldı. Prehipertansiyon. Bu da demek ki milyonlarca yeni insan hap kullanmaya başlayacak. Tabii ki ciddi risk taşıyan insanlar var. Tansiyon önemli. Diğer yandan tanımı oldukça geniş tutarak sağlıklı insanların icat edilen hastalık kategorilerine sokulduğu da gerçek. Bunları birbirine karıştıranların oyuncağı olmamak lazım. Hastalık çığırtkanlarının dayattığı her hapı yutmak vücudu ne hale getiriyor ısrarla sorgulamak lazım. Zaten Covid on dokuzda sorgula diyor. Covid on dokuz sesini duyuramıyor.
İlaç şirketlerinin son yıllarda en büyük tıbbi keşfi şu oldu: risk. Herkesin her an, her hastalığa yakalanma riski vardı. O halde hastalanmamak için ilaç almak şarttı ve risk alanı her geçen yıl büyütüldü. Korku tacirliği yapanlara karşı bizlerin eli çok zayıf, güvenmek zorunda bırakılıyoruz. İnsanoğlunun ömrü uzadı diye yalan yanlış istatistik verilerle oyalandırılıyoruz. Hastalıklarla yaşama süreci kat kat arttı, üzerinde bile durulmuyor. Herkes hasta artık. Beden hastalıklarla baş edemeyecek kadar güçsüz. İşte Covid on dokuz bu farkındalık için hayatımızda. Geçenlerde Profesör Hasan Şimşek makalesini gönderdi. Covid on dokuz için devrimci mikrop tanımlaması yapıyor. Meselenin iktisadi boyutunu ele alıp bu başlığı kullanmıştı. Ama umarım bu bakış açısı modern diye yutturulan tıp anlayışı için de geçerli olur. Covid on dokuz sesini duyurmaya çalışıyor. Sizi ben değil, siz kendinizi öldürüyorsunuz. Bağışıklık sisteminizi koruyun. Evet, hedef hastalandırmamak olmalı. Bu nedenle koruyucu tıp diyoruz. Israrla iyi tarım diyoruz. Israrla doğal beslenme diyoruz. Israrla temiz hava, canlı su diyoruz. Endüstriyel gıdaları, ilaçları ve çevresel etkileri sorguluyoruz. Nüfus kağıdı değil, beden yaşı önemlidir. Saklı seçilmişlerle kara kutu bu amaçla yazıldı. Gerçek reçetedir anlamak isteyene.